Halı saha istiyorum.
Hamza arkadaşımız halı saha istedi. Çok net teşekkür ediyorum. Hızlıca inceleyeceğiz. Yapabildiğimiz her yere halı saha yapacağız.
Aziziye Parkı'nın kapısında gecenin saat üçünde nara atarak birbirlerine saldırıyorlar. Yani canımızdan eee, şüphe ediyoruz.
Özellikle parkların genelinde bir kamera koyulması. Bununla ilgili Emniyet Müdürlüğümüz zaten ihale süreçlerini tamamlamış. Vali Bey de bu konuyla ilgili bilgi verdi. Bütün parkların kamerayla donatılması çalışmalarını yapmışlar. Biz de zabıtayla bu konuya destek olacağız. Aydınlatmanın eksik olduğu yerlere aydınlatmalar yapacağız.
Apartmanın çıkışında akülü sandalye yolu. Şimdi or- oraya e, arabalar park ediyor. O parkın edilmemesi için oraya bir engelli girişi diye bir yazı yazabilir miyiz?
Biz hemen hızlıca apartman girişine mutlaka engelli girişini kapatmayacak şekilde bir düzenleme yapalım.
Çocuklara kapalı oyun alanları istiyorum.
Bu alanların eksikliğine karşılık yaz döneminde iki tane oyun sokağı belirledik. Orayı trafikten arındırıp çocukların oynamasını sağlayacağız. Yaz dönemini kapalı alanlar yerine öncelikle sokaklarda oynayarak daha sonra da yine bu alanın yine fonksiyonlandırılması ile ilgili çocuk oyun alanlarına dönüşmesi talebinizi aldık. Bu arada bir kent lokantası açmak istiyoruz. Aynı şekilde emekliler lokali. Bununla ilgili de alanlarımız var. Şu an çalışma yapıyoruz.